Kanal D'nin yeni yaz dizilerinden biri olan Aşkın Tarifi, ilk bölümü ile bekleneni veremese de ikinci bölümde reytinglerde iyi bir seviyeye yükseldi. Başrol oyuncuları Serra Arıtürk ile Kadir Doğulu'nun mahalle düğünü sahnesindeki dansı, izleyiciden tam not alırken, sosyal medya üzerinden, çok güzel bir ikili oldunuz. Özlediğimiz mahalle sıcaklığını ekranda görmek çok güzel, yorumları yapıldı. Dizinin yeni bölüm fragmanında dikkat çeken bir detay izleyenlerin gözünden kaçmazken Aşkın Tarifi dizisine dünyaca ünlü bir şef geliyor. Fox T V'de yayınlanan Şef Akademi jüri üyeleri arasında yer alan Arda Türkmen, Aşkın Tarifi'ne katılıyor. Dizide Naz'ın restoranına gelen Arda Türkmen büyük bir sürpriz yapıyor. Dizinin yeni bölümü şimdiden merakla beklenirken izleyenler, böyle psikolojimizi bozmayan yapımlara ihtiyacımız vardı, yorumlarını yapıyor.